Merhabalar herkese, Metin ikinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Metin iki başladık sıfırdan. Lucifer sunucusunda başlıyoruz tekrar. Sunucu girişleri de şu anda tarih on beş Kasım itibariyle açık. Sunucuya giriş sağlayabiliyorsunuz. Öyle epsiz ve yardımsız ilerlemeye çalışacağım elimden geldiğince. Yardım zaten olmaz da.
Aynen aynen. Aynen.
Giriş için aldığımız app vardı. Ondan kalan bir on app var. Biraz da Ejderha markası var. Bu markayı kullanırız zaten ticaret camı alırken. Ee, şu yerden itemleri toplayalım hemen. Klasik Metin iki başlangıcı çöpçülük. Oyun hakkında yıllardır oynadığım için ufak tefek temel bilgilere sahibim ama bu detaylar kısmında bazı eksikliklerim var. Hmm, oyunu uzun süredir oynayan birisi olsam da böyle çok ilerilere gitmedim yani. Maksimum büyülü ormanı gördüm. Bu yeni açılan sunuculara da girdim. Biraz orada oynamayı denedim. Ama hileden yani o kadar baydım ki artık oynanmıyor yani. En güzeli tekrar Lucifer akıyor. Ticareti sağlam. Bir yerden bir miktar item topladık. Bunları satıcıya satınca gelir elde ederiz inşallah. Ben biraz daha çöpçülük yapıp ilk altı artı itemleri basabilecek düzeye geldikten sonra tekrar görüşmek üzere. Hadi bakalım depo bonusumuzu alalım ilk başta. Öde dedik. Artı yirmi savunma verdi. Bu okeydir. Savaşçı başlayacağız çünkü daha ya şey yapsak aslında milletten bir iki em istesek herkesin vereceğini düşünüyorum. Çünkü sunucu kaç senelik bir sunucu artık, iki senesi oldu diye biliyorum minimum. Yani birkaç em insanlara pek etki etmeyecek bir miktar. Markete gidebiliriz, şeye, çarşıya. Şuradan bakalım ticaret camı alabiliyor muyuz? Evet, bir haftalık hakkımız var. Alalım aslında, maksimum bir gün kaybederiz zaten. Şu anlık tek I D olarak başlayacağım. İlerleyen süreçte buraya girebilen çok fazla I D'ye sahibim zaten. Belki e, duruma göre bir iki I D daha da satın alırım. Ork kasabı alıyorum ya. Metin farmı yapacağımız için ork kasabı iş görür. Ya bir tane kaplan falan atmış olsalar yere güzel olacaktı da. Bak orada bir şey vardı, silindi şimdi. Aklım onda kalacak. Ya iyi bir şey. Hop, amatist kolye artı yedi. Kimse almazsa alalım. Belki üç beş kuruş bir şey eder. elli seviyelik itemmiş. Markete attığımda kaça gidiyor? yirmi dört K. Güzel para. otuz K'ya ulaştık. Abi arkadaş da mesaj attı. Evet, yeni başladım. Gelsene köşe. Galiba yardımsız demiştik ama bu yardım olur mu ya? Kral kaplanı beyaz veriyor arkadaş. Birkaç item verecek gibi. Ee, yani bunlar bizi başlangıç için güçlendirebilecek şeyler. Teşekkürümüzü edelim. Alalım. on M'de para koydu kendisi. Teşekkür ederim kendisine. Aslında en büyük ihtiyacımız olan başlangıç şeyini aldık. Paradan ziyade kalp de attı. Gerçekten iyi insanlar iyi ki varlar. Artık koşabileceğiz. Yani hareket edebileceğiz oyunda. Bu bizi gerçekten çok ileri attı. Çünkü bunun üstüne şimdi ben e, farma da başlayabileceğim. on M paramız var. Ben bir artı altı itemleri hazırlayayım. İtemleri topladım. Artı basma mesaisine başlıyoruz. Demirci abimizin yanında.
Evet, tüm artı altı itemlerimizi bastık. Hepsi hazır oldu. Sadece bir ayakkabı yoğurdu biraz. Bunları giydikten sonra bu bize uzun süre götürür. dokuzda tekrar bir demir plaka basarız belki. Hızlı bir şekilde şimdi on olduktan sonra hatta metin arayarak başlayalım. C birdeyiz. Burada bize pek bırakacaklarını düşünmüyorum ama etkinlik olarak da şu an kor etkinliği var. Ganimet etkinliği olarak. İlk metnimi buldum ama bir arkadaş daha bizimle birlikte kesiyor. Şu tarafta muhtemelen buraya da gelecek. Bakalım birlikte keseceğiz arkadaşlar. yirmi beş seviyelik bir metin buldum şimdi. Orada deneyeceğiz şansımızı. Basit eldivenimiz de yok. Hiçbir şeyimiz yok şu an. yüzde yetmiş beş ile düşürme şansına sahibiz. Evet. Metnin sonunda görüşürüz. Metnimiz kesildi. Savuşturma artı üç. Beceri kitabı. Ee, bunlar en son bir iki em para ediyordu eritmelik taşlar. Biriktireceğim bunları da. İlk beceri kitabımızda ateşli yok. Diğer metinde görüşmek üzere. Tam bizlik savaş metnimizi bulduk. Bu metinde de muhtemelen on level oluruz. Şehre dönüp e, becerilerimizi aldıktan sonra tekrar farmımıza devam ederiz. Kırıldı ama site eldivenimiz olmadığı için maalesef beceri kitabı alamadık drop olarak. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Bir savaş metni daha bulduk. Bir kişi buradaki E T P çarları muhtemelen, yani E T P'ye kastıkları çarlar e, bir metni kesmişler sanırım. Yerde hava kılıcı B K buldum. Kaydı var zaten. Koyarım bunun öncesine. İlk değerli B K'mızı biz kesmeden aldık. Garip bir şansla başladı çar. İki tane de demir plakaları toplamaya başladım. Bunları da artı altıya basınca defansımız ciddi derecede artacak. Evet, kendi emeğimizle bir <laughs> beceri kitabı daha aldık. Bakıyoruz hemen. Sinsi zehir. Para etmiyor diye biliyorum. Şimdilik dursun. Bu arkadaşlar kestiler galiba. Tam şurada bir yerde buldum. on olduk bu arada. Sırlar yüzüğü. Aldığımız ikinci apply item da bu oldu. Apply almadık aslında ama şuradakileri ben hızlıca bir toplayayım. Belki bir zeka alırım, <laughs> çam falan bir şey buluruz. Bakalım şu demir plakaları bir deneyelim. Umarım artı altı olur tekte. Evet. Beceri kitabını arkadaş attı. Biraz uzun sürecektir. Yelpazeleri de toplayacağım bu arada. Ayı safhasında buldum bir tane. Artı altı yaptık demir plakamızı. Altı şimşek direnci. Bedensel başlayacağız. Farm yönelik olduğu için çarımız. Gelmişken genç kahramanlar silahımızı da alalım. on levellik yine obsidyen çekici. Bir diğer metnimizi de bulduk. Hava kılıcımızı da yakacağız şimdi.
Metnimiz kesildi. Beceri kitabımızı maalesef alamadık. Bizim en kısa sürede site eldiveni işini halletmemiz lazım. Bir diğer metnimizi de bulduk. Bu az önce Manu ile kesen arkadaş sanırım ikinci köye geçti. Çünkü on yedi on sekiz seviye falan da. Hemen ikinci köyde devam ediyor. Buradakiler de şu anlık bizde. Yine metin sonunda görüşürüz. Umarım B K'yı alabiliriz. Evet, metnimiz kırıldı. Yine beceri kitabı alamadık. Yani bu, bu kadar zor muymuş? Unutmuşum oyun başının. <laughs> Yani düşmüyor. Bir diğer metnimizi de bulduk. Hızlıca bunun da canını eritelim. Zaten hasarımız şu anki seviyemizde iyi. iki yüz elli, iki yüz doksan üç yüzleri görüyoruz. Metnin sonunda yine görüşürüz. Beceri kitabını alacağız. Evet, beceri kitabımızı aldık. Yelpazeyi de alıyorum. Beceri kitabını da aldım. Yelpazemiz boş. Ejderha yardımı. Süper. Muhtemelen iyi bir para ediyordur. Bu güzel oldu. Tekrar şanslı bir çar olduğumuzu düşünmeye baş. Birkaç metin üst üste B K alamayınca bir hayırdır olmuştum. Şuradan bir otuz M gelse ikisinden toplam. Gayet ileri atacaktır bu bizi. Ee, kısa süreçte bir karbon fiber halledebilirsek, yani karbon oltayı elde edebilirsek otuza kasıp balık farmıyla gerçekten çok iyi bir e, altyapı hazırlayabiliriz kendimize ileriki dönem için. Bu sırada diğer metnimizi de bulduk dediğim gibi. Sanırım şu an bu C'ye boş. Başlarken aslında biraz çekincem vardı. Girişler tekrar açıldığı için acaba bir düşük leveller oyuna yine hücum etmiş midir diye. E T P çarları da çok fazla var. Yani kasmaya bırakmışlar çarlarını. Bir korkuttu ama gayet iyi bir şekilde buluyoruz şu an metinleri. Metnimiz de kırıldı. Kaplan gücü diye bir şey çıktı. Bilmiyorum bunun ne olduğunu, alayım ben. Beceri kitabımızı da alalım. on dakika boyunca güzel bir şeye benziyor bu. Bilmiyorum, bunu bir araştıracağım. Bir ikisini alttan. Bir hava kılıcı daha alıyoruz. Yani keyfim şu an fazlasıyla arttı. yirmi levellik bir metin buldum. Bunu da keselim. Etkinlik eşyası düşmeyecektir. Zaten düşmüyor yani. Drop şansımız düşük olduğu için henüz bir core göremedik. En azından B K atar belki. Metnin sonunda görüşürüz. Bu da biraz uzun sürecektir. Maalesef beceri kitabı alamadık. Bu metinde bir kere de öldüm. Buraya bir cadı atmışlar. Kenardan geçeyim ben abi. Yeni bastım yeşil mor potumu yattığımız için. Oyunda en sevdiğim metin olan dövüş metnini bir kez daha bulduk. Hızlıca eritelim. Ee, etkinlik eşyamızı aldık. Kaplan gücümüzü aldık. Beceri kitabımızı aldık. Gerçekten aşığım bu on levellik çara. Dövüş metnine aşığım. Şeysiz. Karanlık koruma. Bilmiyorum para ediyor mu. Korumuzu da aldık. Yavaş yavaş biriktiririz. Bir diğer keyifli metin olan üzü-, üzüntü metnimizi gördük, bulduk. Bundan da kor ve kaplan gücümüzü aldık. B K çıkmadı ne yazık ki ama olsun. Korumuzun gelmesi de güzel. Ee, diğer etkinliğimiz kutsama kağıdı etkinliğiymiş. Çok gerekli yani çok kâr edebileceğimiz bir etkinlik değil ama işimize yarar yine kor gibi. İhtiyacımız olur illaki kutsama kağıdını artı basarken. İki metin birden var. Gerçekten mükemmel bir görüntü. Her metin iki oyuncusunun zevk aldığı bir görüntüdür bu. Şöyle bakıp kesmesi mükemmel. Beceri kitabımızı aldık. Hızlıca diğer metne de geçeceğim. Güçlü vuruş beceri kitabımız. Kaplan gücü çıktı yine. Ayı safrasını da alalım.
Beceri kitabı alamadık maalesef. Hmm. Metnimiz kesildi. Beceri kitabını da aldık. Bunların hiçbirinde efsun yok. Büyü çözme. Diğer metnimizi de bulduk. Bunu da hızlıca kesiyorum. Artık sadece metin sonlarında göstereceğim. Bayağı bir göstermiş olurum zaten şu dakikaya kadar. Suikast B K aldık. Kestiğimiz en zor metin oldu. Beceri kitabımızı aldık ama kurt nefesi boş. Beceri kitabımızı aldık. Şimşek atma. Korumuzu aldık. B K'mızı aldık. B K'mız kurt nefesi. beş kor oldu. Evet, benim metin. Kıvılcım vuruş aldık B K olarak. Beceri kitabı alamadık. Bela metin geldiğine keseyim. En azından bir iki emlik şey atıyor ya. Taş atıyor. Taş en son iki M falan diye görüyordum alttan yazarken. Oh, ölmeden kestik. Beceri kitabı, kaplan plaka, sihir taşı, kaplan plaka. Ejderha darbesi. üç beş kuruş bir şeyler eder. Kitabı daha aldık. Kılıç çemberi boş. Kamuflaj B K aldık. Ne? Üf arkadaşlar, mükemmel bir şeyle karşılaştım. Bir arkadaşımız buraya metinleri bırakıp gitmiş. Burada benim için özel bir etkinlik oluşturmuş. Bir süredir güzel bir şeyler çıkmıyordu. Metinde bulamıyordum. Bu bize ilaç gibi geldi. Hızlıca burayı hallediyorum.
Bütün metinleri kırdık. Burada paramparça oldu burası şu an <laughs> yani. Çoğu şeyde yani göremedim, belki olmuştur. Bayağı hızlı bir şekilde kırmaya çalıştım başkası gelmeden. Ama topladım diye düşünüyorum hepsine. Ee, bir tane unutkanlık geldi. Kırmızı kurt ruhu. Bu para ediyor mu bilmiyorum unutkanlık kitapları. Şu çıkan B K'ları buraya ayırdım ben. Yani çok da bir B K çıkmadı aslında. Çoğu boş attı. Kırmızı kurt, kıvılcım vuruşu, karanlık taş, alev vuruşu, karanlık koruma, ejderha kükremesi, saldırı artı, yaşama isteği. Çok güldürmedi maalesef. Ben biraz daha metin farmına devam edeceğim bir yarım saat kadar. Ya bu sıralar pek bulamıyordum, bu etkinlik <laughs> gibi oldu bize aslında. Ama pek de güzel bir şey çıkmadı. Tek önemli olanı iyi sayıda bir kor biriktirdik. Diğer metinlerde görüşmek üzere. Uçan tılsım beceri kitabı. Hemen yırtma. Beceri kitabımıza bakıyoruz. Şimşek atma. Hemen bir metin daha bulduk. Bir beceri kitabı daha aldık. Öfke beceri kitabı. Bir en falan ederi vardır diye düşünüyorum. Hızlı saldırı beceri kitabı aldık. Yine bir eritmek taşımızı aldık. Şuradan bir altı yedi para alacağız en azından. Şuradan bir hava kılıcı B K'larımız var. İki tane bir ejderha yardımı, bir öfke var. Buradan da bir, bir arkadaş burada yere itemler atıyor. Onları topladım. Bunları hızlıca pazara satacağım. Yani bir em geliyor yani bundan. Ee, şunları hemen hızlıca satayım. Kalanları da toplayayım. Buradan iyi bir para alacağız. Yine iki M falan para kastık bu sayede. Uf, bu da yüz elli K. Ee, bu cennetler de artı basmak için kullanılıyor diye biliyorum. Bakacağım onlara da şimdi piyasasına. Güzel geldi. üçer M'den kolyeleri atacağım. bir sekiz yüzden bilezikleri atacağım. Bunları ben not alayım kenara. En son gösteririm tekrar size.
Ee, pazarı kurduk arkadaşlar. Pazar kurulu kurulmaz hava kılıçlarını çektiler zaten. altı dokuz yüzden atmıştım. İkisi de satıldı. Ejderha yardımında dokuz sekiz yüzden attık. Ee, eritmelik taşları iyi para ediyor. Tanesi bir dört yüz. Onları attık. Cennetler de bir sekiz yüz. Bilezikler üç M'de kolyeleri attık. Ben burada biraz A F K bekleyeceğim. kırk M falan kazanırız diye düşünüyorum. kırk elli M arası bir gelirimiz olur buradan. Çarımızı güçlendiririz.